Merhabalar. Bugün Kars Tren Garı'ndan sizlere çok özel bir şarkının gün yüzüne çıkışından bahsedeceğim. Sene 1924, aylardan Eylül. Her ne kadar deprem bölgesinde olmasa da Kars'ta küçük çaplı bir deprem meydana gelir. Bunu duyan Atatürk, Kars'ı ve Kars halkını ziyaret etmek ister ve aynı zamanda Kurtuluş Mücadelesi sonrası şükran gezilerinden birini Kars'a düzenlemek ister. Ve bunun üzerine Kars Erkanı'na bir telgraf çeker. 6 Ekim 1924 sabahı Kars'a geleceğini ve sadece 6 saat kalabileceğini söyler. Kars halkı müthiş heyecanlanır. Çünkü Atatürk'ü, atasını çok sever, çok sayarlar. Kars 18 ve 19. yüzyılda çok büyük badireler atlatmıştır. İngilizler, Ermeni çeteleri, Ruslar, Sovyet Rusları vesaire. Ve bunun üzerine Kars'ta yaşayan bir Azeri Türk'ü şair Mehmet Türkol atasına bir şiir yazar. Kars'ın mahalli müzisyenlerinden Karapapak Terekeme Türk'ü Tağı Bey bu şiiri besteler. Kars çok kozmopolit bir şehir. Yani farklı etnik grupta insanların dostane ve kardeşçe yüzyıllardır beraber yaşadıkları bir şehirdir. Ve Atatürk Kars'a gelmeden önce Atatürk'ü Kars Tren Garı'nda karşılayacak olan Kars halkı o meşhur şarkıyı ezberlerler. 6 Ekim 1924 sabahı saat 10 civarı Atagara gelir, ayağını yere atar ve Kars halkı o meşhur şarkıyı atasına söyler. Hoş gelisler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin, bayrağın, milletinle çok yaşa. Sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı düşman üstüne. Atatürk çok heyecanlanır, çok duygulanır. Çünkü ilk kez bir şehir atasına şarkı yazmıştır. Bunun üzerine Atatürk bu şarkının bestecisine ve şairine 500'er liralık çekler takdim eder. Bu olaydan yaklaşık 7,5-8 sene sonra bu şarkının bestecisi Tağı Bey memleketinde, köyünde çok müşkül, çok fakir durumda hayata gözlerini yumar. Ve Tağı Bey'in ceketinin cebinden Atatürk'ün imzası var diye bozdurmadığı o 500 liralık çek çıkar. İşte Kars böyle bir şehirdir. Kars şehir değil, şiirdir. Kalın sağlıcakla.